Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoşgeldiniz. Bugün size farklı bir konseptle video çekeceğim. Almanya Bavyera'ya bağlı Oberasbach şehrinde tamamen tarım alanlarının içerisinde bir süt çiftliğine geldik. Coole Milch süt dolum istasyonundayız. Çocuklarımla beraber geldim. Aras, merhaba.
Merhaba.
Azra.
Merhaba.
Hadi gidelim. Girişte size bu şekilde bir otopark bekliyor. Şu arka taraflarda buradaki çalışan çiftçilerin evleri var. Araçlarınızı buraya koyup alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Biraz ilerleyelim bakalım neler var içeride. Evet, burası genel alanı. Şu sağ tarafta kırmızı kapının olduğu yerler, süt otomatlarının olduğu yer ama ben ilk önce buraları göstermek istedim. Yanmış gübre arayanlar, şu yığını görebiliyor musunuz? Güneş vuruyor biraz ama bilmiyorum artık kaç metreküp var. Arkadaşlar bunlar hem kendi tarlaları için hem de pelet gübre yapımına satıyorlar bunları. Yani bir dağ oluşmuş resmen orada. Bakın burada da silolar var. Bunlardan hem arpa, arka tarafta da üzüm siloları var. Buradaki tezekler bir tık farklı kokuyor. Üzüm şerbetiyle, üzüm şırasıyla samanı ve bakliyatları harmanlayarak bir em, küspe oluşturuyorlar. Bu şekilde hayvanları yemliyorlar. Bu tarafta arkada tarım aletleri var. Güneş vuruyor, kusura bakmayın. Gösterebildiğim kadar göstereceğim. Burada genç danalar var. Görünüyor mu? Evet, görünüyor, arkadalar. Biraz önce hepsi burada kavga ediyorlardı. Şu tarafta daha küçükleri var, ayırmışlar. Pişt. Beyefendi. Alles gut.
Ya.
<laughs> Burada daha küçükleri var. Boy boy sıralamışlar. Arkadaşlar burası öyle bir çiftlik ki Almanya'nın birçok yerinde böyle var ama em, ilerleyen dönemlerde daha güzel yerlere ziyaretlerde bulunacağım. Burası geliyorsunuz, gece ona kadar açık olanı var. Burası saat dokuza kadar açık. Sütünüzü alıyorsunuz, şişelerinizi yanınızda getirirseniz. İçeride göstereceğim şimdi birazdan orayı da. Bakın burada en büyükleri.
En solda süt danaları var. Gençler. Burası bu şekilde. Şurada oyun parkları var. Siz çocuklarınızı eğlendirebiliyorsunuz dilerseniz.
Baba,
İşlerinizi yaparken. Efendim babacığım.
seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum babacığım. Teşekkür ederim. Hadi bakalım şimdi sütlerin olduğu yere gidelim. Yok ya da büyük süt ineklerin olduğu yere gidelim. Evet, burası da
Ya!
<laughs> yavaş yavaş süt ineklerin olduğu yer. Bu tarafta burada kalan çiftçilerin veya hayvan bakımıyla ilgilenen kişilerin kaldığı yerler.
Ha?
Sağ tarafında da büyük süt inekleri var. Akşam yemlemesi yapılıyor şu an.
Baba, arkaya gidelim biraz.
Efendim? Efendim?
Arkaya gidelim.
Tamam, gideceğiz oraya da. Bakın şu an kuru yemleme yapılıyor. Öbür taraftaki küçük olanlara üzüm şırasıyla ıslak küspe yemleme yapılıyor. Bunlara da sabah saatlerinde üzüm şerbetli yemleme yapılıyor.
Geçiyoruz.
Şimdi keyifleri yerinde maşallah. Bayağı bir iştahla yiyorlar. İçlerinde semental de var, mantafon da var. Daha ileride kırım cinsi var. İleride görünüyor mu bak. Sayarsak egal, sorun değil. Burası bu şekilde. Şimdi satış bölümüne geçelim. Hadi. Devam edelim. Bir de şurayı görmek istiyorum. Burası da kaldığı yerler yemleme sonucunda. Gel. Gel evladım. Sakin ol. <laughs> Dur lan. <laughs> Korkma korkma. Hadi bakalım, görüşürüz.
Baba,
Efendim oğlum.
biraz parka gidelim.
Nasıl?
Parka gidelim biraz.
Tamam, gidebilirsiniz.
Ya.
Buraya gel.
Hayır.
Biraz önce ne söyledin?
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Merhaba inek kardeş. <laughs>
Sen güldüğün için söylüyorum.
Çiftlik genelinde sigara içmek yasak. Zaten sigarayı da bıraktık. Çok şükür.
Evet, şimdi burası satış yeri. Saat dokuza kadar açık. Bazı yerler ona kadar açık.
Baba, buraya bak, bir ne yazıyor?
Efendim. O süt otomatı babacığım. Birazdan süt alacağız oradan. Şimdi ben buraları bir göstereyim. Bakın burada patatesler var. Birer kiloluk. Natur, doğal, biyo patates. Üzerlerinde fiyatları var. Bunu böyle torbasıyla alıyorsunuz. Parasını da buraya bırakıyorsunuz. Kimse, kimse sizi görmüyor. Siz de kimseyi görmüyorsunuz. Karşılıklı güven meselesi. Ben bu şekilde yerlerin örneğini Türkiye'de de görmek isterim. O güveni Türkiye'de de yaşamak isterim açıkçası. Arkadaşlar burası toplamda on metrekarelik bir kabin ya da kulübe diyelim. Bakın burada da otomatlar var. Kenarda da anahtarı var. Sıkıştığında açıp alabiliyorsunuz ama pratik olması açısından paranızı atıyorsunuz buraya. İçinden ne istiyorsanız, örnek veriyorum, e, marmelatlar ya da bal. Bakın şurada akasya balı. Bu şekilde ne dilerseniz alabiliyorsunuz. Burada da sosisler var. Genelde bakayım dana salamıymış buradakiler. Şurada da yumurtalar oluyor ama hava geç saatlerde geldik biz oraya, yumurta kalmamış. Bazen yazın buralara koyuyorlar. Şurada da makarnalar var. Bunlar tamamen yumurtalı el yapımı makarnalar. Bakın burada da dilerseniz şişe alabiliyorsunuz. Başka bir, yani diğer bu şekilde yerlerde şişeler dolapların içinde oluyor. Parasını verip alabiliyorsunuz dilediğiniz gibi. Bakın içinde şişeler var. Burada şişe pahalıymış. Başka yerlerde bir euro ama değişik, şöyle biraz janjanlı bir şişeye benziyor. Şimdi burada da para değiştirme, para bozdurma otomatı var. Bozuk paranız yoksa diye. Burada şişelerinizi yıkamak için. Bazen burada yürüyüş yapanlar geliyor mesela. Şişesini yıkıyor burada. Sütünü dolduruyor. Yürüyüşünü yapıyor, içiyor, geliyor, tekrar yıkamasını yapıyor. Şimdi burada bir litresi bir yirmiymiş. Şiş-, şişemize süt dolduracağız.
Şimdi buradan e, süt alacağız.
Tamam. Yapma.
Böyle.
Baba geldi ve gelmedi camdan görebiliyorum. Değil mi baba?
Evet. Hi.
Güzel baba.
Tamam, kapat babacığım. İşte bu kadar.
Ama
Hadi dışarı çıkıyoruz şimdi, parka gidiyoruz. Thank you. Ne oldu?
ama kaydırak var. Evet. Ama
Bu niye böyle yetim gibi duruyor? <laughs>
bak kaydırak. Evet. Kılıç sopası. Ama kılıç sopası bak. Evet. Ama bu nasıl yok? Orada böyle sallanabiliyorsun. Evet, spor gibi. Çekil. Tamam. Baba, bizi gidelim orada.
Hmm.
Çek.
Yapmaya. Vurma. Vurma, Diyarbakır karpuzu değil o. Üstüne müştüne <laughs> düşer. Eve götürelim mi bunu?
Ha?
Bunu eve götürelim mi?
Niye?
Bunu.
Şöyle mi?
Evet.
Ama taşıyamıyor.
Araba alırız arabanın arkasına.
Ama çok büyük.
Olsun. İstiyor musun sen bunu?
Hayır.
Tamam o zaman. <laughs> Ya.
Baba. Süt. Bir daha gideriz buraya.
Bir daha mı gelelim?
Evet. Bir süt. Bitince ondan sonra.
Konuşuver bir taksit taksit eşşoğlu eşek.
Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın.
I still wonder how, yeah.